Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yine bir video ile karşınızdayım. Ama bugünkü videom biraz farklı olacak. Burada testere mili bu arkadaşlar. Zaten görselde gördüğünüz gibi. Bu testere proterello'nun oturduğu mil. Testere milinin ucundaki kanala oturan proterello'nun buradan şu pimi zaten ayırmışlar burada. Bu pime giren, yani pimin buraya girdiği bir yuva var. Pim buradan zaten otomatikman takılı oluyor. Bu şekilde ayrı olmuyor da takılı oluyor. Pimin dışı, yani ucu az bir şey içeriden çıkık oluyor. Buradaki milin kanalına oturuyor takılırken. Hani buradaki konumu belli olsun, yeri belli olsun diye. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bizim bu pim nasıl olduysa yerinden çıkmış. Yani pim yerinden çıkmış derken yuvada olması gerekirken bu yuvadan çıkmış, bu tarafa kaymış. Yani bu da ciddi bir şekilde sıkışmış. Buradaki vidayı söktük. Hiçbir anlamı yok. Vidayı komple aldık sekman ile beraber. Yani hiçbir şekilde açamıyoruz şu an bunu. Ciddi bir şekilde sıkışmış. Buradan dedim krokiden bakayım ne yapabilirim, nasıl bir mantık yürütebilirim diye. Yani şimdi buradan aradan tornavida sokup aşağı sağlı sollu kastırsam testerenin oturduğu uçunu kanallarının da olduğu şu yuvayı bozabilirim. Ya da parçayı kırabilirim. Yani aynı zamanda testere var arada. Testereyi de kırabilirim böyle bir zorlamada. O yüzden mantıklı bir hareket etmem lazım ki parçaya zarar vermeden, parçalara zarar vermeden, makineye zarar vermeden bu işi halletmem lazım. Çektirme kullanmayı düşünüyorum. Buraya uygun çektirmemiz şu an yok ama bir bakacağım, araştıracağım buralarda bulabilirsem. Çektirme yöntemiyle kurtarabilirsem aşağıya doğru çektirmek en doğrusu diye düşünüyorum. Daha dengeli şekilde indiririm aşağıya ama buradaki parçanın mukavemeti biraz daha çektirmeye dayanabilir şekilde değil ama hani öyle görüyorum. Sonuçta döküm belli bir zorlamadan sonra kırılma ihtimali var arkadaşlar. İnşallah öyle bir şey olmaz. Yani üzülürüm. Çünkü böyle durumlarda risk var. Evet, yapmak lazım ama riski ne kadar ortadan kaldırırsak o kadar daha faydalı olur. Yani burada bunlar pahalı parçalar arkadaşlar. Yani böyle dökümdür, ne bileyim çeliktir. Bu parçalar pahalı parçalar. Ve zaten böyle bir şey benim başıma ilk defa denk geldi.
Yani şunun kırılma ihtimali evet oluyordu. Şu kanalı bir diş iki diş kanal kuruluyordu ama komple <laughs> ortadan ikiye kırılma ihtimali söylesen kimse ihtimal vermez. Ama biz bunu şu an göz önünde bulunduruyoruz. Firmamızın zarara uğramaması için doğru işçilik, doğru hareket, doğru hamleyle bunu kurtarmamız lazım. Kurtarmama ihtimalimiz de tabii ki de var. Şu an %50, %50 olarak görüyorum ben, yarı yarıya. Başka türlü ya bu kolu, yani bu takılı olan küçük kafayı komple yerinden çıkartıp tornacıya götüreceğiz. Yani o ne kadar doğru bir hareket olur. O da aynı şekilde mecburen bir şekilde ona hamle yapacak, güç uygulayacak. Yerinde sökmek daha doğru olur. Bakacağız arkadaşlar. Videomuzun devamı gelecek. Dediğim gibi şu an sıkıntımız bu buraya giren pim, yani bu proterello yuvadan çıkmış. Şuradaki yuvadan, şu pimin giriş yerinden düz olan yere sıkışmış. Gayet de sağlam sıkışmış. Hiçbir şekilde hareket etmiyor. Evet. Birlikte bu işi çözeceğiz inşallah. İzlemede kalın. Videonun devamı gelecek.